Ayakkabı vlog.
Kırkını al, seneye de giyer. Sevdim.
Daha güzel.
Annem insanın kafasına gelse yarar dedi.
Takkeli, takkeli. Bence de yarar ama güzel.
Gel deneyelim.
<laughs> Kanka ben seni bırakıp kaçacağım, umurumda değil şu an.
Kanka sen bunu alıyorsun ya, eve gidince oraları kes.
Kanka bu ne? Ben bakabilir miyim?
Bak şuraya kadar çeksek şurada yok ya. Belki çıkar.
Evet evet.
En üstte çek onu.
Dur.
Ha?
Neyim ben ya?
otuz dokuz var. otuz dokuz, otuz altı, şurada otuz yedi. Sen nasıl otuz yedisin ya? Abi düşünmedim bile.
But if I told you I'm a master.
Bence bu çocuklar için bu.
Ne diyorsun?
Çocuklarım eğleniyor şu an.
Kalp yap, kalp yapmalısın. Yapmayın.
Ne anlar kanka, sıfata bak şunu.
Ya bazen videoda çok saçma hareketler yapıyorum.
Evet.
Onları koymasak. Ekibin en uzunu olmak nasıl bir his? Çok iyi.
Şeda'yı mı çekeceğim?
Tükürdü Tükürdü bakayım.
Çektim.
Kanka salaksın. <laughs> Çektim de şeyden çekiyor.
Ya.
Kanka şu an hangi şarkı dinliyorsunuz? Kanka dur yanlış yaptım. Ceketin çok güzel bu arada diyecektim. Bro şu an hangi şarkı dinliyorsun? Ceketin çok güzelmiş bu arada. Pera biri vardı. Çok güzel şarkı bu arada.
Vardı, sever.
Dinle. Olur mu olmaz taşıyorum bunu.
Günaydın. Londra sokaklarındayız şu an.
Şu an her şey yanımda. Bavul, küçük şeylerim hep yanımda.
Londra sokaklarındayız.
Bavula.
Blue sıradan bugün. Şeda'ya otobüs bileti arıyoruz. Çok midem bulanıyor. Spider-Man'i şey yapıyoruz ya, çekiyoruz ya. Bir ara Şeda'ları çekiyordum işte kanka. Kanka. Sonra çekiyorum Şeda'ları. Öksürük tuttu. O kadar midem bulandı ki. Oh, this is Christmas.
Vergi diye bir meslek başkanı. Belediye başkanı.
What have you done?
Bence bu çocuklar için bu.
Ne diyorsun?
Para vermeden de.
Oha.
Ne?
Mimiksiz bir şekilde normal bir şekilde konuşuyor. Yavaş yavaş uzaklaşacağım.
Evet evet.
Hadi başla.
Öyle mi olmuş? Kanka bu
Sonra ben Trabzon teyze dedim. Yok dediler.
kandırmışlar seni.
Ya değil mi?
Dur bir dakika. Ha.
Ama şey falan değil.
Benim beş lirayı bozdururuz.
Kanka. Ozon tab kanka ozon tabakası delinmek üzere.
Hadi hadi.
Ya ben deodorant kullanmıyorum.
Ben de o yüzden cam şişe geliyorum.
Annem arkadaşların çok akıllı uslu dedi. Evet anne. Çok uslu. Şey yapıyoruz. Kütüphanedeyiz anne. Anne kütüphanedeyiz. Ders çalışıyoruz anne.
I lost baby girl.
<laughs> Dur dur. Bak şimdi. Dur. Hı. Evet, duruyorsun normal.
beş lira.
Asiye teyze arayacak şimdi. Neredesin?
Mağarası.
Molozdayım.
Asiye
Çömlekçi ya.
kapatacaksan kapat.
Ya kullanıyorsan kapanma.
Ama bildirim gelirse diye. <laughs> Ama kapat. Kapat işte. Şimdi tam bu kaç.
Abi kırk, abi kırk.
Bak bana buradan üç yüze geliyor ha. Ben satıyorum elliye.
Ben dolmuşum burada.
Gidiyor mu? Ne zaman?
Allah kerim, Allah kerim.
Tut kanka tut. Tutman için beni.
<laughs>
Ne zaman buluşuruz?
Dolmuş doldu orospu çocukları.
En son vedalaşmamızı hatırlıyor musun? Bizim evin oradaydı. Gidemedin.
Ağlayacak ya.
<laughs>
Öyle değil bebeğim. Tam böyle çek.